Ohanes kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ayhan.
Ben Miraç.
Bugün sizlerle limon yeme yarışması yapacağız. Ee, Miraç arkadaşım ve ben.
İlk ben yapacağım.
Ee, evet o yapacak. İstersen ben kağıt peçete de getirmiştim. Böyle.
Böyle serelim. Televizyonu şey biraz uzaklaştır.
Serme serme. Televizyon diyor ya. Ta, telefonumuzu. Kamerayı yani.
Evet, başlatıyor.
Bir dakika. Şunu da tak da önüne kirlenmesin. Eski günleri hatırlat.
Evet, kafam görünmüyor şu an. Evet.
Ben zor oynamak istiyorum lan.
Başlıyorum. Bir.
Bir dakika başla. Soyamıyor.
İyi gözüme geldi.
<laughs>
Haydi. Şu an on saniyen geçti. elli saniyen var. yirmi saniyen geçti. İyi de böyle sen yenemezsin ki. Çok mu? Çok mu ekşi? Ay. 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 Kabuklarıyla yiyor. Ama hepsi bitecek ha o limonun.
Hayır, bitireceğim lan sen.
elli saniye, son on saniye.
Çok lan şunu.
Bit. Bit. Ti.
Şey.
Ama limonun bitmedi senin.
Ama daha fazla yiyeceğim senden kesin.
Ne bileyim ben. Ben alabilirim. Allah belanı.
Evet.
Sen haydi bir tane daha limon getir.
O da var.
Evet. Al sen sen e, şeye gidiyorsun.
Ben önlemimi alayım. Şöyle.
Annemi gidiyorum.
Biz yarım limon yiyoruz arkadaşlar. Ne bileyim yarım limonla başladık. Yarım, yarım limonla devam edeceğiz. Ay şimdi o ekşiliği. Ay!
Kesin ben kazanacağım. Süren başlıyor. Hazır ol ve başla.
Ah! Ah! Ah!
Hadi süre git, süre git, süre. Oo, yirmi üç dakika geçti. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi,
Oha!
Çok kadar.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Kaybetsin, yiyor, yemin ederim yiyor ya. Of iğrenç ya, yiyor ya, yiyor ya.
Ay! Ay!
<laughs> Küçük küçük bak sen.
Getir biraz seviyorum.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Son on saniye. Son on saniye arkadaşlar. Yiyor. Aynen daha öndeyim şu an galiba. on, sekiz, yedi, sekiz, dokuz, on, bırak bırak bırak. Arkadaşlar bakıyoruz, sizce kim daha fazla yedi?
Aa!
Bence kesin ben. Evet. Kim sence?
Oğlum sen kabukları falan soydun da ben su bıraktım. <laughs>
Evet, kim kazandı?
Ne bileyim ben.
Ben kazanmışım yani şu an.
Bekle bir açalım.
İyi.
Ama sen yedin kabuğu Miraç. Niye öyle diyorsun?
Demedim mi acaba?
Yedirsinler. O zaman sana küçük çıkıyor. Ama elini kesersin.
Arkadaşlar ben kazandım yani. Kabul etsin.
Bekle bakacağız.
Sen Zorunda oynuyorum.
Ben neyine bakıyorum?
En zorunda.
Bas bir bekle.
Survival'da.
Ben de öyle. Ama
Şu anda alt şeyleri
ama gece zombiler gelip yiyorsun.
Arın abi elini kesersin.
Şu anda arkadaş da çekiyor.
Yemin et.
Bas şunları çıkar. Şimdi şunları bir çıkartalım, bakacağız. Ne oluyor? Ne bitti? Şimdi ananı.
Arın abi elini kesersin.
Sus Batın, sus.
Ben kendimi kuzenim. Evet arkadaşlar. Yani kesin ben kazandım arkadaşlar.
Bilmiyorum ki.
Net yani arkadaşlar.
Senin limon benimkinden daha küçüktü, onu ne yapacağız?
Az daha küçüktü, onu ne yapacağız? Az daha küçüktü.
Bak birleş.
Evet, daha küçüktü.
Abi git ya.
Evet tabii daha küçüktü.
Yok, ben onu böyle şey yaptım. Yarısını yırttım böyle.
O zaman ne kabuğu?
Buna vuruyorum.
Kabuğu, kabuğu yemedim diyor.
Soydum lan, soydum, buraya attım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bakın.
Bekle bekle limonu bir soya. Arkadaşlar biz bir videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar, ben beycilik yapmışım. Herkesten çok özür diliyorum. Ee, ölçtük, biçtik, sonunda baktık. Ee, arkadaşım ayağım doğru çıktı. Arkadaşım ayağından çok arkadaşım ayağından çok özür diliyorum. Ee, onu haksız yere suçladım. O kazandı. Tebrik ediyorum. Arkadaşım mide onun yani onun mide benim midemden daha büyük olduğu için avantajı vardı. Arkadaşımı kutluyorum. Ee, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.
Limon çok.